Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rastgele Medeniyet serisine başlıyoruz. Nasıl bir Rastgele Medeniyet serisini biliyorsunuzdur. Ben yine de anlatayım arkadaşlar. Örneğin Sovyetler Birliği geldi. Biz bunu oynamaya çalışacağız. Ama iki bölüm sadece arkadaşlar. İki bölüm sürecek. Mesela Çin. Bütün Çin'i ele geçirmeye çalışırız. Bu üç bölüm sürer belki. Böyle şeyler yapacağız. Mesela atıyorum. Kim gelir? Türkiye gelir. Osmanlı'yı kurmaya çalışırız. Falan. Öyle yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Şu kaydı biraz şey alayım mı? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Hadi bakalım. Zorluk efsanevi. Savaş sesi klasik. Oyun %100 veya saldırganlık %50. Bak. Oo! Japonya geldi. Lan biz Japonya ile bütün Çin'i ele... Tamam. Amacımız arkadaşlar bütün Çin'i ele geçirmek. Tamam mı? Hemen şöyle ayarlayalım. Oğlum Japonya. Oh. Japonya geldi be. Oh, oh. Japonya geldi ya, çok mutlu oldum arkadaşlar. Çünkü dünyanın en güçlü ve 7. ülkesi. Hadi Çin gelse Çin'i kurmaya çalışırız yani. Atıyorum. Bu devlet alırız. İlgi sanmaymış, öyle bir şeymiş. Şansı falan alırdık, geçerdik önümüze. Belki Min Hanedanlığı'nı da kurabilirdik. Ama Japonya geldi arkadaşlar. Garip bir şekilde. O zaman planımız ne? Bütün Çin topraklarını bizim hakimiyetimize geçirmek. Atıyorum Çin Cumhuriyeti, Guangxi ele geçirmek, Yunan mesela, Tibet, Sincan Uygur Özerk Bölgesi, XIB Sanmay, Çin, Şansi, Moğol Özerk Bölgesi'ni ele geçirmek. Belki Ming Hanedanlığı'nı kurmak için Moğolistan'ı da alabiliriz. Şimdi arkadaşlar, ekonomimiz 110 bin. Nüfusumuz 2 milyon. 2,5 milyon. Bir de şu haritaya bakın be. Ne güzel ya. Şimdi o zaman turlarımıza başlayalım. Hemen turları geçelim. Şöyle. Ama Sovyetlerle iyi ilişkilerde bulunacağım kesinlikle. Dünyanın en güçlü çünkü ikinci ülkesi. Yani 190. Hadi biz savunuruz da biraz. Ama dayanamayız. Daha fazla. Evet. Kim bana hakaret etmiş? Guangxi. Zaten hep Guangxi birilerine hakaret ediyor. Buna da alıştık artık. Önce şeyi ele geçireceğim. Mançuko'yu. Sonra Moğol Özerk hükümetine de saldırırız. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Geri ordu şöyle gelsin sınırlara. Bu kadar ordu zaten yeter herhalde. Şey için. Adı neydi? Heh. Mançuko için. Kaç ekonomileri var zaten? 27. Çok azmış. Hemen Mançuko'ya savaşımızı ilan edelim. Şöyle güzel. Şuradaki de ilerlesin şöyle. Şu şekilde tamam. Evet, ilerleyişlerimiz başladı bile. Çok güzel. Mançuko'yu mağlup ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur kanala abone olun. Lütfen arkadaşlar. Kanala abone olun. Lütfen arkadaşlar. 1000 abone olursak arkadaşlar şey olur. Çok iyi olur ya. Size bir şarkı hazırlarım. Çok güzel bir şarkı hem de. Hazırlayabilirim ha. İstediğiniz oyununuzu da çekerim. Her şeyi yaparım sizin için arkadaşlar. Yeter ki abone olun lütfen bak. Bu arada Pekin kimin şeyinde? Aa, Çin Cumhuriyeti'ninmiş. Bu arada Pekin'in kaç ekonomisi var? 997. Hiç de öyle ya. 1000 nerede? 1000 ekonomisi falan varmış. Hemen şöyle alalım toprakları. Mançuka'dan teker teker. Dur dur dur. Sen oraya gitme dur. 2230'u yanlışlıkla şeye gönderdim. Bir dakika. Şş, şş, sen. Heh. Sen nereye gidiyorsun? Sen şuraya gideceksin ya. Heh. Mançuko zaten savunamıyor artık ya. Güçleri bitmiş artık. Oo. Mançuko'ya bak sen. Şöyle birazcık fazla oldu. Şöyle şu şekilde 1600 gelsin bakalım. Geç buraya. Mançuko'dan güzel bir hareket ha. Hiç beklemiyordum. Ama Mançuko'yu alacağız. Evet. Dediğim gibi. Oyunun sırayı bize vermesiyle Mançuko bitti artık. Kaç ekonomi kalmış? 1500. Sadece şu kadar 6 eyalette 1500 ekonomisi var. Çok düşük. Mançuko yeniliyor artık. Hadi bakalım. Bizi en zor zorlayacak tabii ki Çin Cumhuriyeti. Diğer Çin devletleri bizi hiç zorlamazlar. Hemen Mançuko'nun sonuna geliyoruz. Evet, Mançuko'nun da sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım bütün topraklarını alabiliyor muyum? Alabiliyorum tabii ki de. Dur vasal, aman aman vasallaştırma dur. Vasallaştırmayacağım. Bütün topraklarını alacağım. Şu şekilde bir barış anlaşması çok güzel. Oh oh. Şu ordularını da mentalite edelim de paramız biraz hızlı çıksın. Hızlansın. Sovyetlerle iyi ilişkilerimiz var son derecede. Çin Cumhuriyeti ile kötü ilişkilerimiz var. Aslında önce Çin Cumhuriyeti'ni almak bence daha mantıklı. 33.000 ekonomileri var. Yani güçsüzmüş ya.
Hemen şöyle arkadaşlar. Asimilasyonlara başlayalım. Çin Cumhuriyeti bir de Moğol Özel Hükümeti'ni alalım arkadaşlar. Bir de şu Şahsi Çin'i de alalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bence öyle yapalım. Bu arada bütün Çin devletleri bize hakaret ediyor ya. Bu devlet de bize hakaret etmiş. Ederler etsinler, sonlarını görecekler. Hala bitmedi ya şu asimilasyonlar. Mançuka'da ne toprak varmış. Mançuka toprakları da az çok değerli. O kadar da değersiz değil. Bir düşünseniz arkadaşlar. Bütün Çin Cumhuriyetleri yani devletleri karşıya gelse bize saldırsa. Yani bir ihtimal yenebilirler. Yani küçük bir ihtimal yenebilirler. Çünkü Çin Cumhuriyeti var yanlarında. Benim Çin Cumhuriyeti'ni acil almam lazım güçlenmeden. Tamam. Şimdi birazcık ana topraklarımızdan basalım. Yani Kore'yi de sömürmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle 7000 ordu. Oo, Tokyo'dan 7000 ordu çıktı. Yani değerlerimiz. Ya topraklarımızın değerlerine bak be. Çin Cumhuriyeti'ne bu kadar ordu yeter mi ya? Çok da emin değilim de bilmiyorum. Dur, kaç ordumuz olmuş? 20.000, 25.000. Bence yeter ya. Çin Cumhuriyeti zaten bir şey yapamayacak bize kesin. 10.000 bu şekilde. 14.000 bu. Şöyle gelsinler zaten. Tamam. Haydi bakalım. Sovyetlerle bir saldırmazlık paktı da imzalayalım. Sovyetler bize saldırırsa çok sıkıntı yaşatırlar. Yani hadi güçlü devletiz de o kadar da değil yani. Dünyanın en güçlü 7. ülkesiyiz. Evet. Çin Cumhuriyeti'ne de savaşımı ilan ettim bakalım. Saldırıyoruz. Tamam. Şuraya biraz ordu kaydıralım abi. Burada anlaşılan biraz sıkıntı çekeceğiz. Çünkü başkentleri nerede bu abi bunların? Başkentleri nerede? Sizin başkent nerede? Oo. 2450 ordu getiriyor. Bizim toprakları çıkar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika şunu bir asistan mı? Heh, asistan falan çıkmadı. Benim telefonda arkadaşlar asistan çıkıyor da. Ondan dolayı. Heh. Zaten burada ordularımız var. Güzel, güzel. Tamam. Biz bu Çin Cumhuriyeti'ni belki yeneriz. Yeneriz bence. Kimin ordusu ya? Çin Cumhuriyeti'nin mi, Guangxi'nin mi? Bilemiyorum ya. Neyse biz hemen şöyle ilerleyişlerimize devam edelim. Tamam, Çin Cumhuriyeti'nin artık gücü de kalmamış. Bitmiş tamamen. Süper. Ha, Çin Cumhuriyeti'ymiş. Oraya biraz ordu bırakalım o zaman. 4000 ordu geriye gitsin.
Güzel. Tamam. Nasıl bir taktiğimiz varmış? Şimdi öğren Çin Cumhuriyeti taktiğimiz. Bütün topraklarını alabilir miyiz? O. Aklımda o soru var. Tamam, onu durduracağız. Evet. Ulan niye yavaş atlatıyorlar ya? Biraz şey oldu. Oha lan, bir dakika. Oğlum bu Çin Cumhuriyeti'nde güç yok ki. Adamın 27.000 ekonomisi var. Dur, gerideki ordu hemen şuraya gitsin. Başkentlerine falan. Ordu da lazım olabilir. Ordularımız çünkü bitiyor yavaş yavaş. Çin Cumhuriyeti maşallah. Bayağı bir şey oldu. Kaç kayıp bir verdi lan bize? Tamam, bitmiş artık. Arkadaşlar Çin Cumhuriyeti biraz inatçı çıktı gibi. Ne yapacağız oğlum biz? 5000 orduları var lan burada. Burada da geri mi çekileceğiz oğlum? Bir dakika, Çin Cumhuriyeti barışımızı belki kabul eder. İkinci savaşta arkadaşlar şey o yapar. Bu sefer çok hazırlıklı geliriz. Bu kadarını alabiliyorum. Gerçekten bu kadarını alabiliyorum. Hadi Çin Cumhuriyeti kabul etmiyor. Lan Çin Cumhuriyeti'nin hala mı gücü var ya? Kabul etsene oğlum. Şu kadar toprağını alıp çıkayım. Ha, sonunda arkadaşlar ya. Sen nereye gidiyorsun? Buraya gitmeyeceğim. Şuraya geri dön. Heh. Arkadaşlar yoksa yenilecektik yani. Şu kadar toprağını aldık en azından Çin Cumhuriyeti. Diğer videoda, yani diğer bölümde onu da alırız. Şimdi o özel hükümetini alacağım ben. Kaç ekonomileri var abi? 2000. Yani bu kadar kolay bir devlet varmış. Aman bittik. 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 Ne diyorsun ya? Ben sana bir saldıracağım. Çok acıtmayacağım canım, merak etme. Şuraya tamam gitsin. Şu şöyle gitsin. Şuraya gitsin. Evet. Şu Moğol özel hükümetine saldıralım mı? Atayım ya. Yok. Bu topraklarını inşallah alırız. Bu tur. Bu tur alırız. Belki ama. Çünkü başkentlerinde iyi ordu var mıdır? Bilmiyorum. Tamam, aldık. Aldık. Hiç sıkıntı yok. Aldık. Tamam. Moğol özel hükümeti bitti. Bu kadar. Basit oldu. Çok basit oldu.
Evet, Çin'le yavaş yavaş yayılmaya başladık ama Sovyetlerle de iyi ilişkilerde bulunmamız lazım. İttifak olmak için ne yapmamız lazım? Bir dakika, şu savaşın şeyi yok. Heh. Bu kim ya? Bu kim? Guaxi bak. Kaşınıyor ne? Zaten şurada 22 bin ekonomim var. Bunun başkentinde kaç ekonomi var? Hiç ekonomi yok ki bunda. Aynen, hiç ekonomi yok. Şurada 3000 varmış. Bu kim ya? Bu Portekiz. Bu da Birleşik Krallık. Allah'ım ya Rabbim ya. Portekiz'in burada ne işi var? Portekiz'in kaç eyaleti var sanki? Bakayım şöyle. Yani Afrika'da da sömürüyormuş ya. Yazık Afrika'ya arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar tamam, bana saldırmıyormuş. Kimseyle savaşta değilim değil mi? Heh. Şimdi asimilasyonlara başlayalım. Çin Cumhuriyeti'nde ve Moğol Özerk Hükümeti'nde. Güzel güzel başlattık. Şimdi sırada Şansi ve Çin. Şansi'yi kolay alırız da Çin birazcık daha hızlı öyle Şansi'den. Ama yine de alacağım abi. Ben öyle düşündüğüm kadarıyla. Zaten Moğol Özel Hükümetini bir dakikada aldık ya neredeyse. Bir dakika. Hatta bir saniye arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Şuraya da biraz ordular yerleştirelim de. Biliyorsunuz şans o kadar da zor değil. Hemen şansı alalım. Şansı bir bitirelim artık ya. Bir de bize dost medeniyet olmuş. Ay yazık kızım ya. Ölüyor ya. Başkentlerine girelim hemen şunların. Hop. Oo. Kardeş. Sen bizi savunur muydun ya? Ben ilk defa görüyorum bizim savunduğumuzu. <laughs> Hemen şuraya gönderelim. Tamam. Bitecek bu zaten. Bu turda biter kesin. Hop tamam. Çok. Bir dakika, başka nerede toprak var? Ha bir de şu iki taneymiş ya. Tamam. Hemen şu şansıyı da alalım. Süper şekilde sonra Çin alacağız. Oo kaç? 144 bin ekonomimiz oldu ya. Şimdi sırada bak Guaxi'yi sonra alacağım. Guaxi göreceksiniz. Evet, Çin Cumhuriyeti. Çin. Komünizm Çin.
Gel bakalım. Ne yapacaksa bize. Bize hiçbir şey yapamayacak Çin. Hiç merak etmeyin. Çin bize hiçbir şey yapamaz. Aman güçlenmiş de. Küçük bir Çin ya. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim ya? Çin şu kadarcık bir şeymiş. Çin nasıl bütün Çin'i ele geçirdi ya? O konuda çok merak ediyorum. Şu Çin'e de saldıralım ya. Yeter artık. Amanın Çin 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 Çincan Hancı. <laughs> Çincan Hancı. Hemen Çin'i de ele geçelim. Sonra videomuzu bitirelim. Hadi Çin. Oo, Çin çok güzel savundu lan. <laughs> Bu kadar savunma beklemiyordum ha. Oo. Oo. Yalnız bu kadar demeyeyim de. Çin bizi... Çin ne yapıyorsun ya dede? Amca ne yapıyor amca? Amca kendine gel bir. 2000 ordularla ne ya? Bütün ordumuzu kaybettirdik. Kaç kayıp verdik lan Çin'e karşı? Çin bu kadar mı güçlü lan? Çin güçlü. Oha. Oha. Ya Çin bak oyalama artık bizi ya. Geç şuradan. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kimlerle uğraşıyoruz? Evet, arkamızda zaten bir ordu var. Hiçbir şey yapamayız. Lan yep bak. Kaşınıyorsun ha. Kaşınıyorsun. Yeter ya. Tamam. Şuna bak. Çin'e bak Çin'e. Yağmalıyor yeri. <laughs> Daha yıkılacak. Şuna bak, hala yağma yapıyor. Sen nasıl bir şeysin ya Çin? Ordularını bile kaybetti. Hemen şöyle arkadaşlar Çin'i de alalım. Güzel bir şekilde Çin'i de aldık. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olursunuz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar 157 bin ekonomimiz olmuş. Bunu ben şu oyunu kaydedeyim. Şöyle oyunu kaydede bastım. Oyunu kaydet. Evet. Bu şekilde sınırlarımız mükemmel gözüküyor. Herkese benden iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.